Hepinize merhaba arkadaşlar, ben K95. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynuyoruz. Ve ben evet benim normalde hesabım çok iyiydi ama hesabım silindiği için şu an kötü bir hesabım var. Buna bir şey deme rica ediyorum. Şimdi Erangel rütbeli klasik oynayacağız. Yani klasik dediğim şey Erangel işte ama böyle işte doğa ruhu geyiği, sonra işte ateş, işte elementler var, onu söyleyeyim. Bu arada videoyu like atıp abone olursanız sizden çok sevinirim. Şimdi başlayalım hemen. Ben bir şimdi takımlı oynuyorum. İyiyim bu arada. Daha önce sadece bir kere winner aldım. Diğerlerinin hepsi winner winner chicken dinner olsun. Şu an alevdeyim. Bir dakika şahıs. Ha tamam. Bir dakika. Tamam. Böyle. Bir dakika. Evet arkadaşlar, kapattım bir. Şimdi geri geldim. <clears throat> Şuraya atlayacağım. Hemen atla. Ben ne bazı kişiler de atlıyor olabilir bu arada, haberiniz olsun. Şuraya mı atlasam? Neyse, gerek yok. Hemen oraya gidelim. <clears throat> Evet, ben bir loot toplayayım. Sonra size geri döneceğim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şimdi hemen tekrardan başlayalım. Loot yaptım. Bence lootum iyi diye düşünüyorum. Çok gerek yok sanırım burada. Benle beraber 5 kişi var. Yani beni saymazsak 4 kişi. Onları hemen almak istiyorum. Alayım. Nerede? Yukarı.
Ben alacağım şimdi.
I need consumables.
Buradaydı değil mi? Yok, burada değil mi? Ses. Yukarıda biri görün. Gitti mi aşağı?
I need consumables.
Yanlışlıkla sürekli şey yapıyorum. Bir kişi var. Onu da alırsam. 48 param oldu. Çok iyi bir şey. Nerede? Adam. Aldım. Tamam, burada daha biri kalmadı. Sanırım olamam. Doğru bir şey. Hemen buradan ben kaçayım. Hemen kaçayım hemen. Bana para dükkanı lazım. Ay, dükkan lazım. Para dükkanı yok. Ama şey yok işte. Araba.
I need consumables.
Panda yok mu? Panda olması lazım. Hemen ben bir pandayı bulayım.
Help.
Panda burada bir yerde olması lazım. Ha, şuradaymış. <coughs> Pardon. Evet, rahat ben. Bot herhalde bu zaten böyle olduğuna göre. Bunlar bana kolay geliyor. Bot da olabilir, çok bilmiyorum. Bot galiba.
Help. Awesome.
Bu ne?
Help. Help. Help.
Neyse, anlamadım. Hiç görmedim. Şu G. G.
Help!
Pandacık, yemek yemez misin? Gitmek istiyor. Bir dakika, ben bir şey yapayım. Tamam. Yuvarlanma biçiminde gideyim mi? Nereye gideceğiz onu bile bilmiyorum. Bir dakika, yön değişik. İki oyuncu varmış ama neyse.
Please recall me.
Yanlış yere gidiyorum. Ben hemen geleceğim. Bir dakika, hemen gelmeyeceğim. Şunu da alayım, çok şey. Ağacın arkasına gitti değil mi? Kim yapıyor ya? Hı. Bir dakika, bastılar etrafımı bastılar. Diğerine geliyor. Şunu yapabilir miyim? Sizi. Çok, çok havalı kalktı uzaktan ya. Mermi lazım bana. Abi öl. Tamam. Şükür yarabbim. Burada ne varmış? Oy, güzel şeyler var. Üf be. Tam aradığım yer. Geldi bunlar yine. Gören var mı? O muydu? O nereden görüyordu?
Oğlum, gören var mı? Var mı? Ha. Nerede? Şurada biri daha vardı. O nereye gitti bilmiyorum. İyiyim iyiyim, sıkıntı yok. Mermi de yaptım. Şurada ne varmış? Hiçbir şey. Şuradan bu adama bakacağım. Yürüyordu şurada. Görmüşsünüzdür yani. Çıksın. Nerede acaba? Panda gitti. Panda. Başka kim var? Biri daha var. Gerçekten ama bot gibi oynuyorlar. Nerede? Arkasında. Seni bununla alacağım.
I need consumables.
Kaçmalıyım. Göremez değil mi? 5, 4, 3, 2, 1, 0. Şimdi gel. Ha, kastı. Hala şurada mı? Burada mıydı? Aa, geliyor. Nerede lan? Bak. Ben seni alırım. Kola. 4x. Tamam. 10. Aldım mı?
I got supplies.
Tamam. Yeterli benim için. Şey az mermi vardı da o yüzden yaptım. Pandaya gitmem lazım. Alan dışıyım. Bir dakika sonra zaten şey geliyor. Alan geliyor.
Denk gelmiyor. Alacak beni. Yok be. Bir rahat bırakmadılar beni. Ölmüyor. Ya alacağım ki. Nereye güç? Diğeri nerede? 10 kill senin. <clears throat> Ya bunun ne çabuk bitiyor mermisi. Bir şey yokmuş. Yaptığım şeye bak abi, ne garip bir şey. Panda nerede? Evet. <coughs> Cam basayım. Umarım bizi vurmaz. Biraz güzel biri gelsin. Ölsem de bir şey olmaz. Oğlum.
I need consumables.
Bilmiyor diyor, anlamadım ki beni. Daha bayağı sürecek. Ya ben bundan açacağım. İnşallah umarım çıkar. Evet. Sal beni ben.
Hiç araba yok mu ha? Ya bir şey beceremedim. Buradan çıkıyor mu? Deneyim mi? Tamam, çıkamaz bunu. Ben nasıl geçeceğim bunu? Şuradan geçeceğim. Alana gitmem lazım. Alan küçüldü ama 46 kişi var. Bizi saymaz. Çok değil mi ya? Alan bile bayağı küçük yani. Nereye gitsek artık kişi gör, yani savaşçı işte insan göreceğiz ona anlamında. İnsan göreceğiz. Bak şimdi yakında insan çıkar. Gidek mi kalsak mı? Güzel yermiş falan. Arkadan da ses gelmişti. Aha, orada. Hadi be. Geliyor. Burada biraz kötü yerde olabilir. Diyeyim. Açıkta bulurlar. İnsan vardı, gördüm, vurabilirdim aslında ya. Nereden çıktı bunlar? Bak bunlar kesin şeye gidiyor. Drop'a gidiyorlar. Bir dakika, drop'a gitmem lazım. O avlanacağım mı? İşte o. Orada var ya kaç kişi alırım ben. Kulaktan puh puh diyor. Nereye düştü?
Oğlum çok iyi. Bir yere gitmem lazım. Çatıya çıkamıyor muyum? Girmişler. Aa bu ne? Ölmüyor. Ölmüyor. Evet, kaç kere vurdum abi. Uf. Sis atmış. Bu bana etki etmez. Oğlum şurada da biri mi var? Kim geldi? Araba sesi duydum. Öf oğlum geldi. Aman doldur doldur doldur. Hadi be. Çok iyi. Başka insan var aslında. Geliyor. Hadi asist yapayım bari. Diğeri şurada gördüm. Benim misin? Nasıl ya? Abi içinde geri geldi. Araba yazacak. Hop orada. Ya hadi ya. Aslında çok iyi vurmuşum da şey zamanlama çok iyi olmadı. Kaçtı herhalde gitti. Biri mi var şurada? Evet.
Hayır, ay neyse. Ya abi çok şey. Hayır. Oo, vurdum. Şimdi. Geldi, biri daha geldi. Bizim biri ölecek orada. O vurdu değil mi beni? Abi her yerden geliyor. Biz gideceğiz galiba ya. Söyleyeyim. Zor. Çok zor. Benim bir ölecek, ben tek kalacağım zaten birazdan. Neredeler lan? Geliyor ama kendileri yok. Oğlum ne? Kaç kişi var? Ve oğlum oha. Biz nasıl yenelim? Zor bir şey. Hadi bakalım. Diğeri nerede? Evet, onu ben alacağım. Bak başka birisi almaz. Çabuk çabuk çabuk. Yes. Kaç metre be? Daha 300 metreden adam almışlığım var benim. Sen aldın mı? Aferin. Abi çok kişi var. 11 kişi bu kadar küçük alanda nasıl yapacağız? Açıkta duruyorum ha. Nasıl? Bak bu inadını beni gördün mü? Valla inadını yapıyor. Başka kişiler de var. Şu drop'a gittiler. Başka kişi var. Nerede ama? O ne?
Çok tehlikeli ya. Aha gördüm. Hadi. Yes be! 298 metre. Öf öf öf. Çok iyi. 298 metre be. Bunu beğendiyseniz yorumlara bak. Yorumlara 10 üzerinden puanlarım. Bu 10 da 10 değilse yani ne bileyim ya. Mükmemmeldi. Yani. Nasıl lan? İçinden geçti adam. Bot değil mi bu? Bot kesin. Hadi be, bir kişi, bir kişi. O da şurada değil mi? Ya da alan dışında ölecek kendisi. Drop o, evet. Hii, kaçırdım. Oğlum ben sen taramayı da vuracağım. Victory. Come on, come on.
We're the best.
Neyse bayağı uzun bir video oldu. Bayağı 30 dakikayı geçti mi ki? Tabii ki neredeyse 20 alacaktım. Ama bir bu kadar az mı olmuş lan? Ben bayağı az sanıyorum. Şimdi güzel. Kaç olmuşum? Gümüş. Ki yani 3. Sondan başlıyor. <coughs> Gümüş birden sonra altın geliyorsa iyi bari yaparım onu da. Bir sonraki videolarda. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bence güzel geçti. O 298 metreden vurdum. Çok güzeldi. Beni beğendiyseniz yorumlar kısmına yazabilirsiniz. K95 videoyu bitiriyor. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Ve bildirimleri de açın da videoları haberdar olun. Bye bye.